Merhaba balıkçı dostlarım. Bugün size canlı yem ile yayın ve turna balığını tutmakta en etkili kullandığım oltamı göstereceğim. Öncelikle şu kurşunumuzu takmak için şöyle bir düğüm atıyorum. Kurşunu yüz gram seçtim. Mantarım büyük olduğu için. Mantarıma göre aslında fazla. Benim amacım mantarın batması. Kurşun ile ilk koyacağım fırdöndü arasında bir metre bir mesafe olması gerekiyor. Fırdöndüyü bağlıyorum. Fırdöndü ve kurşun. Şimdi bunun için bir kanca aparatımız oluyor. Bu kanca üçlü kanca ve hırsız kanca olarak beraber takıyorum. Ben üçlü kancaları genelde aynı şekilde bağlarım. Kurşunu bağladığım gibi. Aslında iple yapsam belki videoda daha çok görünür olacak ama ben şimdi bu hem size yapıyorum ve hem de kendim kullanıyorum. Yani tamamen dediğim gibi kendi kullandığım malzemeleri kendi kullandığım şekli yapıyorum burada. Şurada yaklaşık bir otuz santim kırk santim falan olursa şöyle hırsız kancamızı hemen üzerine.
Şöyle. Misine biraz kalın olduğu için biraz eğimli oldu ama önemi yok. Bu da hazır. Şimdi fırdönümüze bir parça daha misine ekliyoruz. Bunların uçlarını çakmakla yakıyorum. Ben de videoyu işte kısa tutmaya çalışıyorum. Sizden sonra, videodan sonra. Kurşun bir metre misine fır döndü. Şöyle olacağını varsayarsak şuradan fırdönü daha takıyoruz. Buraya üçlü fırdönü takabilirsiniz aslında. Şu an ben elimde olmadığı için aynı yere hem üçlü kancamı ve kurşunun bulunduğu gövdeyi bırakıyorum. Bakarsak gayet uygun.
Şimdi bunun üst tarafı oltamıza bağlayacağız. Onu da aslında gösterebilirim. Kurşun bir metre misine bir fır döndü. Sonra kancalarımız aynı fır döndüğüyle balık gelirse burada üç kanca takabilirsiniz. Balık gelirse rahat şekilde böyle döndürebilirsin diye etrafında geldiği zaman. Yani canlı balığımız daha doğrusu rahat, rahat bir şekilde dönsün, hareket etsin diye. Şu bir metredeki amaç dipteki yosunlardan balığımızı uzak tutabilmek için. Kurşunu mantardan, kullandığımız mantardan büyük seçiyoruz. Attığımız bölgede mantar dibe batış yapıyorsa, kayboluyorsa batması gerekiyor. Kayboluyorsa derinliği biraz daha arttırarak önce bir keşif yapıyoruz. Yer kontrolü yapıyoruz. Yani mantarımız tamamen batmasın. Anlayalım ki yani dibe yakın. Yani şey dipte canlı balığımızın arası bir metre mesafe olsun. Bunun için zaten mecburen stoper kullanıyoruz. Benim şöyle bir kullandığım mantarın daha rahat kayması için şey de var. Aslında bunu da kayabilir ama böyle bir ek parça da alıyorum ben. Yani şöyle yapayım. Onu da göstereyim ben size. Tam olsun. Şöyle misneyi takacağım. Öncelikle stoper. Stoperimi taktım. Mantarımı takıyorum. Altında bir fır döndü. Fır döndü size özellikle tavsiyem. Yine şu fır döndüler çok kullanışlı olmuyor. Yani belli bir zaman sonra çok fazla gitmeden şu ince saçları falan küflenip gidiyor. Kullanılmaz hale geliyor. Yani çöp oluyor. O yüzden şunlardan tavsiye ediyorum size. Bunları uzun sene kullandım yani onlar kadar çabuk elimde yok olup gitmediler.
Şu an canlı yemimizi bulduktan sonra oltamız suya girmeye hazır. Gayet de başarılı avlar çıkartıyor. Birçok canlı yem tekniğine göre. Şimdi şu parça aparatı olması nedeni şöyle bir şey. Mantarı söküyorsunuz. Fırdönden çıkarttıktan sonra bunu tekrar istediğiniz gibi olta falan değişik küspüle atmak isterseniz küspüle, tekli boyla çevirmek isterseniz kamışlarınızı boyla falan rahat şekilde çevirmeniz için bu çok güzel bir olanak sağlıyor. Ya balıkçılık hem pratiklik istiyor hem de biraz da tabii masrafı az kurtarmak istiyor. Masrafı az olan malzemelerle daha çok balık tutmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi kurşun mantarı batıracak. bir metre kurşun, bir metre misine fır döndü. Şurası bir kırk santim falan civarında bu ara. Aynı zamanda kancalarımız da burada. Hırsızlı kanca. Hırsızlı kanca olması nedeni balığı üçlü kancaya takamıyoruz. Ya takınca çok şeye gidiyor kancanın. Kullandığınız balığı baş kısmına, sırtına doğru biraz yakın takıyorsunuz. Taktım. Üçlü kanca da balığın altına. Zaten balık taktığınız balık biraz daha büyük olacağı için bu da alt tarafına şöyle dokunursanız yeterli. Bu şekilde vuran balık muhtemelen takılır, yani kaçma ihtimali çok zor. Takılmama ihtimali. Sistemimiz tamam. Boşlukta kalan balık da fırdönler sayesinde hareket ediyor. Daha fazla hareket ediyor. Yani yayın ve turna içinden çok önerebileceğim balık takacağınız balık kızıl kanat. Ama uzun süre kalacaksanız sazan öğrenirim. Kara sazan muhtemelen hani ölmüyor. Gece avcılığında falan çok işe etkili oluyor. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Lütfen yani beğenir, beğendiyseniz videomu beğen butonuna basın. Daha çok video izlemek istiyorsanız, daha çabuk ulaşmak istiyorsanız abone olun, takip edin. Teşekkür ederim.